Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, Umut Kırkan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Hello Neighbor serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlıyorsanız geçen bölüm şu karşıdaydık. Buraya bunu koydum ve üstünden atlayarak geçtim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uğraştım, video içinde yapamadım. O yüzden videoyu kapattım. Şimdi geçtikten sonra videoyu açtım. Daha fazla Hello Neighbor istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Şu kapının arkasındaki şeyi nasıl alacağız ya? Onu almamız lazım bizim. Oraya bir şey fırlatılıyor mu acaba? Bir tane kumandamız var, bakalım deneyelim. Yok, geçmiyor ama. He, oraya geçiş de yok. Her neyse tamam, bir şekilde orayı hallederiz galiba. Şuradan mı gireceğiz acaba? Bilmiyorum ki. Şöyle bir bakalım. Geçen bölüm 10 dakika olmuş, kısa olmuş. Ondan kusura bakmayın. Normalde 15-20 dakika çekmeye çalışıyorum her şeyde. Tamam, buradan böyle böyle çıkacağız. Tövbe tövbe ya bak. Böyle olunca çok sinir oluyorum arkadaşlar. Tamam, bu zaten tuğlayı kırmıştık geçen bölümde. Şimdi ben oraya nasıl alacağım? Şöyle bir geri dönelim o kapının olduğu yere arkadaşlar. Bir bakalım. Yine aynı yere geldik. Şöyle bir koşalım. Ha bak, buraya biz hiç girmedik galiba. Evet, galiba hiç girmedik biz buraya. Ha tamam bak. Burada zaten kapı varmış. Ya direkt zaten yani normalde şu kapıyı açıp oradan girmemiz gerekiyordu. Yani normalde olay şuydu. Buraya gelip bu kapıyı açacaktık. Sonra bu tuğlaları kırıp buradan geçecektik. Ama biz direkt onu açtık. Buradan gelip tık diye buraya gireceğiz. Aynen öyle. Tamam, şimdi girdik. Evet, sinematik girdi. Ananı avradı. Dayı geldi. Koşuyoruz. Arkamızda ses geliyor. Allah kahretmesin, geliyor. Kapı kilitli. Ya yakalandık ya. Evet, yükleme ekranı girdi. Galiba geri açacak.
<clears throat> Yakaladı bizi. Ama o kilitler bizde yoktu. Yani o kilitler bizde olmaması saçma. Aa, bölüm 2'ye geçtik. Evet. Bizi bir yere attı. Bir yerde doğduk şimdi. Kapı da açılmıyor. Etrafımızı alabileceğimiz bir yer de yok. Az sese bak. Neredeyiz biz şu an? Bodrum katındayız galiba. Evet, bodrum katındayız. Burası var. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Tamam, buradan bir yukarıya çıktık. Ha, aşağı düştük. Evet, merdiven var. Ve üstte şey var. Merdivenle çıktık şimdi. Tamam. Oyun yükleme ekranına girdi. Sinematik de girdi şimdi. Evet, dışarıya çıktık. Ev mi değişti? Bana mı öyle? Evet, ev değişti. Dur lan onu al. Allah kahretmesin, dayı gördü bizi. Evet, dayı gördü de nereden çıkacağız? Astı, çıkacak yerimiz yok. Allah kahretmesin, yakaladı. Evet, çıkacak yerimiz yoktu. Sinematik girdi zaten gördüğünüz gibi. O zaman ben direkt şöyle bir şey yapayım, Allah kahretmesin. Bak yine gördü ya. Aa! Direkt dibimizde. Çık, Allah kahretmesin seni. Allah seni kahretmesin. Direkt dibimizdeydi. Has gece çıktı. Aha. Dayı orada, dayı orada, dayı orada. Dayı oradaysa biz hemen şöyle bir yukarıya çıkalım arkadaşlar. Derken nereye düştük? Tamam. Şuraya mı gideceğiz?
Dayı bizi gördü ama. Hayır. Düştük aşağıya. Oh! O ne lan? Oh! Dayı geldi. Kaç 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 kaç. Aa, kaçtık lan. Abi çok dar alan ve hiçbir şey yok yani etrafta. Abi çıksana şuradan, mal mısın? Gir gir yatağın altına gir. Lan Allah seni kahretmesin, adam her halükarda buluyor. Harikulade. Her halükarda buluyor arkadaşlar adam. Yapacak bir şey yok. Oh! Ya direkt adamın önüne çıktık arkadaş. Şansımız da yok ya. Atla. Tamam. Bizi şu an göremez. Girdi buraya. Aa, trap koyuyor. Tuzak koydu. La bu yine gördü ya bizi ya. Ha, sikeceğim ama. Bizim başka bir yerden girmemiz lazım arkadaşlar. Tamam, bizim şu kırmızı anahtarı bulup büyük bir ihtimal kaçmamız lazım. Şunu bir alayım ben. Tamam, girdik içeriye. Gir hemen. Tamam. Son anda kurtulduk. Evet, orada el feneri var. Gördüğünüz gibi. O el fenerini bir alalım. Ama bir dayı gitsin. Tamam, dayı çıktı.
Oh! Kaçtım ki, kaçtım ki. Ya bulma işte beni ya. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Yine kısa bir bölüm olacak ama yapacak bir şey yok. Bu bölüm bu kadar. En azından yukarıya çıktık. Bir keşif yapmaya çalıştık. Yani bu bölümlük bu kadar olsun. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.